Kimisi örneğin grip virüsünü aldığında bu hastalığı çok hafif, bazen belirtisiz geçirmekte. Kimisi ise çok ağır olarak ölüme kadar giden çok daha ciddi bir şekilde bu hastalıkları geçirebilmekte. Bunların da genetik farklılıklardan kaynaklandığını düşünebilmekteyiz. Tabii şu soru akla geliyor. İşte bugüne kadar Türkiye'de çok az görüldü. Acaba Türkiye'deki genetik yapı bu virüse karşı bizi koruyor mu? Yani Türklerde daha mı az görülür? Ben böyle bir şeyin olabileceğini düşünmüyorum. Bugüne kadar Türkiye'de az görülmesinin nedeni Türkiye'nin aldığı önlemler, giriş çıkışın kısıtlanması, işte bulaşın mümkün olduğu kadar önlenecek şekilde halkın bilinçlendirilmeye çalışılması, bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Neden genetik yapının önemli olmadığını düşünüyorum? Çünkü Anadolu toprakları dünyanın genetik olarak en karışık yeri. Yani Türkiye, özellikle Anadolu, hep Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'dan Avrupa'ya olan göç yolları üzerinde kalmıştır. Ve burada sadece Türkler değil, başka birçok ırktan kişi genetik olarak karışmıştır. Ve şu anda dünyada test edildiğinde bu bilimsel olarak da bir gerçektir. Bizim genetik yapımıza baktığınızda dünyanın en karışık genetik gen havuzunu oluşturan ülkelerden biriyiz. Aslında bu şunu gösteriyor. Yine bazılarımızda hastalık çok kötü seyredebilir, bazılarımızda da çok hafif seyredebilir. Hepimizde çok ağır seyredecek ya da çok hafif seyredecek diye bir düşünceye kapılmamamız gerekiyor. Ama sonuçta hepimizde koronavirüs enfeksiyon riski bulunmakta. Kimin buna daha yatkın olup olmadığını ancak çok geniş ileride belki bu pandemi geçtikten sonra yapılan genetik çalışmalar bize gösterecektir. Belli genetik yapıdaki kişiler daha duyarlıydı bu enfeksiyona diye. Ama eminim Türkiye'de o genetik yapıyı taşıyan binlerce, <laughs> milyonlarca insan bulunmaktadır. Bu nedenle hani bize bir şey olmaz, biz korunuyoruz genetik olarak diye bir rahatlığa kapılmamız kesinlikle yanlış olur diye düşünüyorum.